Urfa'dan güneye, Akçakale'ye doğru yola çıkarsanız, bir süre sonra sola ayrılan bir yol sizi yeni adı Altınbaşak olan Harran'a götürür. Urfa'dan 41 kilometre uzaklıktaki bu eski kentin şimdi yalnız kalıntıları sizi karşılar. Kimler tarafından ve ne zaman kurulduğu bilinmiyor. Kitaplar ilk çağların bir din merkezi olduğunu ve tarihin en eski üniversitelerinden birinin burada kurulduğunu yazıyor. Pek çok değişik kültürü görüp yaşayan bu kent sanki görevini tamamlamış ve bir uykuya dalmış gibi.